Kartuş dolum setimizde vakum aparatlarının nasıl kullanıldığını, kartuşa nasıl takılıp çıkarıldığını gösterelim. Bu görmüş olduğunuz vakum aparatımız iki parçadan oluşuyor. Plastik bir kasa ve kauçuk silikon bir conta. Siyah kartuşlar için uzun conta, renkliler için gördüğünüz gibi küçük, kısa conta. Çünkü siyah kartuşların ağız yapısı renklere göre biraz daha uzun olduğu için uzun contayı kullanıyoruz. Renklilerde ağız yapısı daha kısadır. Bu vesileyle de bunlar da yine kısa contayı kullanıyoruz. Aparatımızın kasa kısmına bu silikon contayı siyah için uzun olanı çok basit bir şekilde, pratik bir şekilde şuradaki oya yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Evet, siyah kartuşumuzu HP'ler için gösterelim ilk önce. Kartuşun ağız kısmı aşağı gelecek şekilde. Conta, silikon conta altta. Dikkat ediyoruz devreye ağız kısmına zarar vermemek için. Bu şekilde bastırıp hafif ileride bastırdığımız zaman yuvaya oturduğunu görüyoruz. Alttaki bu delikten enjektörle vakumlama yapacağız. Bazı durumlarda hafif kartuşu bastırmak gerekebilir. Bazen tam oturmadığı durumlar olabilir. Şuradaki deliğe enjektörü, iğnesi çıkarılmış enjektörü yerleştiriyoruz. Şöyle görecek şekilde yapalım. Mürekkep, bir miktar mürekkep çekiyoruz. Bu şekilde vakumluyoruz. Kartuş içerisindeki olası mevcut havayı veya tıkanıklığı gidermek için, ağız kısmını tıkanıklığı gidermek için bu şekilde vakumluyoruz. Siyah kartuşumuzu, HP siyah kartuşumuzu bu şekilde vakum aparatıyla vakumladık. İç kısmındaki olası havayı giderdik. Aparattan çıkarmak için aparatın arka tarafındaki şu kısma parmağımızı şöyle gösterelim. Şuraya parmağımızı bastıralım ve kartuşu hafifçe aşağıya. Evet, bu şekilde kartuşumuzu çıkardık. Renkli kartuş için gösterelim. Yalnız renkli kartuş için contayı değiştirmemiz gerekiyor. Şöyle bir temizleyelim.
Uzun contayı çıkartıp kısa renkli için olan contayı takıyoruz. Burada renkli kartuşumuz var. Gördüğünüz gibi ağız yapısı kısa. Yine bunu aynı şekilde alta gelecek şekilde ağız kısmını hafifçe yerleştirip ileri doğru ittiriyoruz. Şu mandalı kapatıyoruz. Evet. Bu şekilde gene renkli kartuşumuzda. Yine aynı şekilde siyahlı yaptığımız gibi alttaki delikten vakumlama yapacağız. Yine bu şekilde enjektöre yerleştirip üstten tutup, evet, hafifçe birkaç milim mürekkep çekmemiz yeterli olabilir. Daha sonra tekrar çıkartıyoruz. Aynı şekilde siyahta olduğu gibi şu arka taraftaki mandalı hafifçe bastırıp zaten kartuş kendi atacaktır. Bu şekilde başka yere sağa sola değdirmeden bu şekilde kartuşumuzu çıkartıyoruz. Vakum aparatından çıkarıldığı için bir miktar mürekkep bulaşabiliyor sağa sola. Onları hemen peçeteyle temizleyelim ki bulaşmadan. Şimdi Canon kartuşlarda nasıl olduğunu bir görelim. Şöyle 545 veya 510 uyumlu büyük geniş kartuşlardan bir tanesini gösterelim. Siyah bir kartuş olduğu için yine aparata uzun contayı yerleştireceğiz. Kısa contayı çıkartalım. Uzun contayı yerleştirelim. Siyah contası diyelim buna. Uzun demeyelim artık. Evet. Yine aynı şekilde HP kartuşta olduğu gibi ağız kısmı aşağı bakacak şekilde böyle yerleştiriyoruz. Hafifçe ileri doğru ittirip bu şekilde kilitlenmesini sağlıyoruz. Vakumlama işlemi gene aynı şekilde. Gene alttan. Bu kartuşlarda bazen şu üstten hafif bastırmak gerekebilir. Şurada hafif boşluk oluşabilir. Kalın, geniş bir kartuş gördüğünüz gibi. Eğer vakumlama tam yeterli olmazsa şöyle biraz üstten bastırıp silikon contanın kartuşa tam yapışmasını sağlayabiliriz. Bu şekilde üstten biraz bastırıp Bu şekilde vakumlamayı da yapabiliriz. Vakumlama gelmezse şayet dediğim gibi alttan üstten bu şekilde mengene gibi sıkıştırıp bu şekilde vakumlarsak çok daha sağlıklı sonuç alabiliriz. İşlemi bitirdikten sonra yine diğer HP kartuşlar olduğu gibi aparatın arka tarafındaki mandala elimizi tutuyoruz. Bu şekilde kartuşu tık bu şekilde aparattan çıkartıyoruz. Bu aparatımızın özelliği her türlü kartuş modeline göre uyumlu olmasıdır. Canon kartuşlarda az önce gösterdiğim gibi büyük boy kartuşlarda. Fakat bazı Canon modelleri, örneğin PG46, 56 serileri diğer normal Canon'lara göre boy olarak biraz daha kısa oluyor. Bu şekilde de görürsek. Bu aparata takıldığı zaman bu siyah diyelim, siyah bir aparatımıza takalım. Diğer normal Canon'lar aparata tam uyarken gördüğünüz gibi tam olmayacaktır bu kısa olan 46 serisi Canon kısa modelleri. Bunun için kartuşumuzun bir basit bir aparatı var. Bir ek parçası var. Bunu şu şekilde gördüğünüz şekilde aparatın burada bulunan bir yarık var, bir oyuk var, buna hazırlanmış. Bunu bu şekilde buraya yerleştirdiğimiz zaman parmağımızı hafif itiyoruz. Bu parça buraya yerleşiyor. Gördüğünüz gibi artık kısa Canon kartuşların da 46 serisinin de rahatlı bir şekilde vakumlamasını yapabiliriz aynı aparatla. Hemen deneyelim. Siyah kartuşumuz, siyah contamız. Aparatı taktıktan sonra yine diğer kartuşlar gibi yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi yuvaya tam olarak oturdu. Bu ek parça sayesinde aynı aparattan tüm modelleri vakumlama yapabiliriz. Yine bir deneyelim. Yine enjektörle alttan. Evet, gayet güzel mürekkep çekiyor. Vakumlamayı görebiliyoruz. Çıkartılması da gene aynı şekilde. Evet.
Bu Canon kartuşların renkleri içinde gene contayı, kısa conta, renkli contaya takıp gene bu ek aparatı taktık gördüğünüz gibi. Hemen burada gene kısa model olan 56 serisi, Canon 56 serisi renkli kartuşun ek aparatla birlikte vakumlamasını gösterelim. Evet. Bu da aynı şekilde çok güzel, sağlıklı bir şekilde oturdu. Vakumlanmaya hazır. Hemen gene bir test edelim. Bakın böyle ses geldiği zaman üstten hafifçe bastırmamız gerekir. Şu an tam oturmadı sanırım. Şu enjektörü içerisindeki mürekkebi boşaltmak gerekiyor. Evet. Evet, bu şekilde vakumlayarak bu kartuş sanırım tıkalı bir kartuş. Bayağı zorluyor. Evet, şu an mürekkep akışını görüyoruz. Şimdi bu kadar yeterli olur. Yine aparattan ayrılmasını gösterelim. Yine şu arkadan şeye bastırıyoruz. Evet. Dediğim gibi bu aparatı gerektiği zaman kısa kartuşlarda kullanacağız. Aynı zamanda tek aparatla birçok kartuşu, bu kartuş modelini vakumlayabiliriz. Bu şekilde çıkardım. Tekrar takılmasını göstereyim. Buradaki oya yerleştiriyorsunuz ve ittiriyorsunuz. Bu kadar.